Merhaba arkadaşlar. Bugün ördek ve kaz nasıl avlanır ona değinmek istiyorum. Öncelikle ördek avlamak için bir D L C satın almanız gerekiyor ne yazık ki. Duck and Cover Pack D L C'sine sahip olmanız gerekiyor. Onunla beraber ördekleri avlayabileceksiniz. Şu anlık fiyatı sekiz yirmi, elbette ki indirime girer. Bu D L C'miz ne barındırıyor? Hemen ona bakalım aşağıya inip. Öncelikle bize bir adet, e, silah veriyor. Pompalı silah veriyor. üç mermi bulundurabiliyor içerisinde. Biraz aşağıya indirdiğimizde ekstra olarak yirmi G e, çelik mermi sağlıyor. Çelik merminin oyunda pek bir olayı yok. Okursanız anlarsınız. Gerçek hayatta avcılarımızın işine yarıyor olabilir ve daha uygun bir şekilde avlanmalarına, avlanmalarını sağlayabilir. Fakat oyunda hiçbir amaçları yok. İsterseniz kullanın, isterseniz kullanmayın. Burada silahımızın renkleri üç farklı renkleri belirtiliyor. Bize koyulabilir bu sahte ördekleri veriyor. Tuzak olarak adlandırmışlar. Ve ekstra olarak gizlenebileceğimiz bir gizlenme ağı sağlıyor. Bunlara bir değinelim. Evet arkadaşlar, bu D L C'yi satın aldıktan sonra aktif ettiğimizden emin olmalıyız. Bazı arkadaşlarımız ne yazık ki bundan emin olamıyorlar. Hemen ana sayfasındayız. Bizim kütüphanede sayfasına girdik. Arkadan oyun sesi geliyor. Biraz aşağıya kaydırdığımızda D L C bölümü var. D L C'lerimi yönet dediğimizde o D L C'yi buluyor ve tikini işaretliyoruz. Küçük bir yüklemenin ardından muhtemelen artık, e, erişilebilir olacaktır. Tabi hala D L C'niz aktif olmadıysa bir dosya doğrulamayı deneyin. Fakat korsan oyuncular için ne, ne yapabilirsiniz vesaire bunları söyleyemeyeceğim. En ufak fikrim yok çünkü. Pekala, şimdi biz D L C'mizi satın aldık, aktifleştirdik. Aktif olduğundan eminiz. Nereden bulabiliriz bu eşyaları, silahları? Hemen store'a girelim. Alttan Lures bölümünden decoy'lara girelim. Bakın burada bizim D L C'lerimiz, D L C'nin bize sağlamış olduğu yerleştirilebilir ördeklerimiz mevcut. Burada ne diyor bize? En fazla yirmi ördeğe kadar puan biriktiriyor. Çağırma puanı biriktiriyor. Ve en fazla yirmi ördeğe kadar bunu stackleyebiliyor. Üst üste koyabiliyor bu puanı. Siz kırk ördek koysanız da aslında yirmi ördek koymuş kadar bir çağırma puanına sahip olacaksınız. Alana çok fazla ördek koymamıza gerek yok yani yirmiden fazla. Gizlenebilir ağımız da bu sekmemizde bulunuyor. üç adet renk seçeneği bulunuyor. Hiçbir fark, e, yok birbirlerinden, sadece renkler. Silahımıza geldiğimizde silahımızın da üç farklı rengi bulunuyor. Ben şu anda bu silahla avlanacağım. Avlanırken de göstereceğim size. Öncelikle ne yapmalıyız? Gezerken, mesela geziyorum nehirin kenarında, spot arıyorum. Ördekleri buldum, spotladım ki şunun gibi bir yer oluyor.
Bu saatten sonra ne yapmalıyız? Bir ördek av noktası kurmak istiyoruz. Size göstermiş olduğum malzemeleri envanterimize alıyoruz. F iki tuşuyla envanterimizden bunları elimize alıyoruz. Yerleştirelim. Şu şekilde yerleştirmenizi önermiyorum. Şöyle şu şekilde daha eğimli yaparsanız, e, ördeklerinizi daha iyi bir şekilde görürsünüz. Umarım fark etmişsinizdir. Şu kısım daha aşağıda olsun. Mümkünse tabii, yapabiliyorsanız. Aynı şekilde sahte ördeklerimizi de envanterimize alıyoruz. Ve onları da aslında rastgele bir biçimde yerleştiriyoruz. Şu anda bunları, e, yerleştirirken sağ tıka basılı tuttuğumda dönüyor. Ben şu an mouse'umu hiç kıpırdatmıyorum. Yalnızca sağ tıkıma basılı tutuyorum. İstediğiniz şekilde yerleştirebilirsiniz sol tık ile. Ördeklerimi yerleştirdim. Şimdi ben ördekleri çağırmak istiyorum. Ben bu alanıma girdim. Ağıma girdim. Nasıl çağıracağım onları? Sanıyorum ki bedava ya da oyun içerisinden D L C olmaksızın verilen bir çağrıcımız var. Hemen onu elime aldım ve öttürmeye başladım. Ördeklerin gelmesi bazen çok uzun sürebiliyor. Ee, bazen on dakika, bazen yarım saati dahi bulabiliyorlar. Bu yüzden sabırlı olmakta fayda var. Ördeklerimiz iyi görüyor, e, iyi duyuyor fakat güzel koku alamıyorlar. Bu yüzden bir sprey harcamanıza gerek yok. Ve eğilerek çalmanızı öneriyorum. İnanın bana, e, tecrübeyle sabit. Zaten hemen hemen düzgün bir biçimde önünüzü görebiliyorsunuz. Pekala, yaklaşık bir saat boyunca düdük öttürdüm. Üstelik yalnızca burada da değil, diğer yerlerde de öttürdüm fakat hiç ördek gelmedi. Bu yüzden şu şekilde göstermek istiyorum. Silahımız herhangi bir namluya yükleme animasyonu olmadan seri bir şekilde bu şekilde ateş edebiliyor. Tabii üç mermisi olduğu için çok fazla ördek vuramazsınız. Yani silahın ekstra anlatacak bir durumu yok. Sadece hızlı diyebilirim. Pekala, artık kaz avına geçelim. Pekala, kaz avına geldik. Kaz avı için de şu D L C'mize ihtiyacımız var. Bu D L C'mizin adı Wild Goose Chase Gear. Ee, bu D L C'nin getirileri ne diye sorarsanız bir tane silah veriyor. Tabii yine farklı renklerde. dört adet farklı rengi var. Bir tane içine yatabileceğimiz, e, saklanma yatağı mı diyelim. O tarz bir yatak veriyor. Şurada görebileceğiniz üzere. Bir de yerleştirilebilir sahte ördeklerimizi veriyor. Pekala, bunun mantığında baştan göstermeme gerek yok. Tamamıyla aynı şekilde çalışıyor, çalışıyorlar. Fakat burada tabii ki suya kurmayacağız. Açık bir alana, tercihen açık bir alana kuracağız. Almanya haritasında Ee, şu tarz tarla alanları, açık alanlarda kurabiliriz, yapabiliriz. Nereye kurduğunuzun çok bir önemi yok. Çünkü kazlar her türlü yere gelebiliyorlar. Şu tarz açık bir alan seçtim. Ve yatağımı şu şekilde koydum. Yattığımda rahat bir biçimde sahayı görebiliyorum. Tabii bunu biraz daha eğimli olması için şuraya da koyabilirdim. Ee, şu an iyi olduğu için değiştirmedim. Tamamıyla aynı mantıkla avlanıyor. Bu sefer de şu düdüğümüzü kullanıyoruz. Aynı mantık. Kazlarımızı çağırıyoruz. Hatta kaz sesleri gelmeye başladı. Kaz avı ördekten çok daha mantıklı bir avdır. Özellikle de para kazanmak istiyorsanız. Çünkü neredeyse dakika başı kaz geliyor. Gördüğünüz gibi kazlar yavaş yavaş alanın etrafında dönmeye başladılar. Bu alana inecekleri anlamına geliyor. Tabii ben ara sıra, e, çalmaya devam ediyorum. Çok fazla çalmıyorum, gerek yok. Fakat hiç çalmayıp kaçırmak da istemiyorum. Yavaş yavaş inmeye başladılar. Şu anda bu silahı göstermek istiyorum. Ördeklerin silahını. Nişan aldığınız an bu yataktan çıkmış oluyorsunuz. O yüzden nişan alacağınız zamanı, e, iyi hesaplayın diyelim. Evet, bu kadar mesafe yeterli. Gördüğünüz gibi beş tane, e, kazımız dizilmiş durumdalar. Gayet güçlü bir silah olduğu için de hızlı bir şekilde indirdik. Ördekte de kazda da kullanabilirsiniz bu silahları. Mermisi de oldukça hızlıdır bu arada. Bu sefer kaz D L C'si ile elde ettiğimiz bu silahımızla avlayacağım. Ne yazık ki biraz daha düşük olarak iki mermi kapasitesine sahip. Hazır onlar üzerimize gelirken hızlı bir şekilde aslında avlanabiliriz. Hemen yakındakileri vuralım. Bu silahımız da yirmi G mermi kullandığı için oldukça etkili bir silah. Vurduk fakat sonra düşerler. Her neyse, önemli değil. Bu şekilde ördek ve kaz avlarını gerçekleştirebilirsiniz. Bu videoda amacım tamamıyla bunları anlatmaktı, avlanmak değildi. Umarım bu video yararlı, yararlı olmuştur sizin için. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunları sevin.